İzlediniz mi onu yoksa? Enis Kirazoglu GTA 6. Kaç dakika? 5 dakikalık video mis gibi bak.
Oyun dünyası tarihinin sanırsam en büyük sızıntısı gerçekleşti. GTA 6 gerçekten de sızmış. Bundan bir süre önce bir video yapmıştım, GTA 6 sızmış olabilir diye. Orada bazı yayınlanan görüntüler vardı. Bir saat uzunluğunda görüntülerdi. O hepsini de seyrettim oturup. Sonra onun üzerine de konuştum. Hani dedim ki belki GTA 6 sızmıştır, belki sızmamıştır ama ben sızdığına inanıyorum. Gerçeğe benziyor bu görüntüler diye. Tabii ben videoyu yayınladıktan sonra işler biraz
Herhangi bir tarih verdiler mi çıkışıyla ilgili? 2025 olur, 2024 olur. Yoksa hep dedikodular mı dönüyor?
daha kesinleşti. Görüntüler gerçekten de sızmış. Oyun sektöründeki önemli araştırmacı gazeteciler böyle oyunun sızdığını doğrulayan şeyler paylaştılar.
Yok.
Rockstar'ın içerisinin karıştığını söyleyenler oldu. Yayınlanan videolarında büyük olasılıkla kaldırılacağı bir an meselesi. O yüzden de ben kendi videomu uçurdum. Ben ilk paylaştığımda hani gerçek olur mu olmaz mı? Çünkü çok spekülasyona açık videolardı. Şahsen gerçek olduğuna inanıyordum ama daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığım için hani bu sızıntıları paylaştığımızda ne olacağını da tam kestiremiyorsun. Videonun kaldırılması anlamında söylüyorum. Biz ne öğrendik bu videolardan abi? Ona değinebiliriz. Bu videolar 2019-2020 civarına dayanan videolar. Gelen kaynaklara göre ortaya çıkan videolar oyunun aslında çok çok erken aşamasında yapılan işlermiş.
Oo. Çok eski lan.
Sonradan oyunun değiştiğini, farklı bir yere gittiğini söyleyenler de var. Fakat bizim gördüğümüz şeyler şuydu. Vice City'de oyunun geçeceği kesinleşti. Evet, kesinleşti. Birden fazla karakter olacak. Karakterlerden bir tanesi kadın olacak demiştik. Evet, bu da doğrulanmış oldu. Oyundaki araç üzerindeki aksiyonların artacağını söylemiştik. Bu da yapılan animasyon çalışmalarından belli ki araçtaki aksiyonlar artacak. Fakat gel gelelim oyunla alakalı en büyük konuya. GTA 6 ertelenecek mi? Şimdi ortaya çıkan bu görüntülerle alakalı oyun niye ertelensin diye konuşulan konular var. Fakat GTA 6'nın kaynak kodlarının da bu görüntülerle beraber sızdırıldığı ve bunun bir hacker tarafından yapıldığı söyleniliyor.
Doğru. Ah siktir.
Ve bu işi yapan hacker Rockstar tarafından birileriyle kontağa geçme çabasında. Yani kaynak kodlarını tutuyor, artık onlar için bir para mı isteyecek, başka bir şey mi isteyecek bilmiyorum.
Aklını alırlar adamın bu arada.
Daha önce Half-Life 2'de benzer bir şey olmuştu ve büyük bir krize yol açmıştı Half-Life 2'nin bu sızıntısı. Gene kaynak kodları çalınmıştı. GTA 6'da da benzer bir durum olduğundan ötürü oyunun bir sene iki sene ertelenebileceği üzerine dedikodular dönüyor şu anda. Ben video hazırladığımda tabii olay sadece görüntülerde ve bu görüntülerin gerçekliği üzerine bir konuşma vardı. Şimdi görüntülerin gerçekliği kabul edilmiş durumda artık. Hani son durum update'i yapayım. Oyun ertelenecek mi ertelenmeyecek mi bunun tartışması dönüyor. Rockstar mesela resmi bir açıklama yayınlamadı. Ama Rockstar durumun farkında çünkü
Yayınladılar ya. Demek ki videoyu çektikten sonra yayınlamış.
Instagram'daki postlarına yorum sınırlaması getirmiş. Bu muhabbetlerle alakalı şu anda nasıl bir yol izleyeceği merak ediliyor. İnternette şeyi de gördüm. Rockstar şu anda GTA 6 videolarına telif atıyor. Videoları yayından
Sızıntılarda yerden silah alma, kişi kucaklama, drive-by için kamera açısı, çanta ve envanter sistemi gibi sistemler gözüküyor. Ben bunları Rockstar'ın roleplay kitlesini gördüğünü ve bunu destekleyip devam ettirmek için bu tarzda adımlar attı diye yorumladım. Bir server sahibi olarak senin düşüncen nedir acaba? Yani onları zaten Utku yazabiliyor ya. Ama büyük avantaj sağlar. Yani şimdi öncesinde biz konuşurken şunu diyorduk.
GTA 6 bir noktada hani GTA 5'e emek verip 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 sonra arkasından GTA 6 çıktığında hele ki GTA 6 roleplay kitlesi için ayrı bir modül geliştirmiş olursa emeğimiz boşuna mı gider diye çok düşündük. Çok tartıştık o zamanlar, yani şimdi tartışmıyoruz da. Bir öyle de söylemler vardı. Yani hani GTA 6'da direkt RP desteklenecek tarzı duyum var yani. Dedikodudur bu yüksek ihtimal. O yüzden kafamız biraz karışmıştı. Ama ne olur bilmiyorum. Bence desteklemeliler. Ama yapmaya da bilirler. Niye yapsın onu sorgulamak lazım. Dedem ne anlıyorsunuz şu GTA'da anlamıyorum. Şu aldığınız zevki alıp oynamak istiyorum da yapamadığım... Senlik değildir bro. Charmquell detaylı anlattı abi. Tamam dur bekle.
Kaldırttırıyor gibi şeyler de gördüm. Benim başıma öyle bir şey gelmedi bizzat. Yayından kaldırıldığını gördüğüm bir video da olmadı bu arada, onu da söyleyeyim. Takip ediyorum
Yani normal GTA oynamayıp da sırf RP yapmak için GTA alan da çok insan var. Yani satış politikası olarak bakarsan küçümsenecek bir kitle değil o.
kanalları yayından kaldırılmış mı diye. Ben bunu çektiğim sırada öyle bir video yoktu ama belki de şu anda yapıyorlardır bu işi, bilmiyorum. Rockstar telif konusunda bu arada çok hassas bir firmadır. Kendi yayınladıkları fragmanları bile yani yayınlarsan, kendi kanalına koyarsan, üzerine yorum bile yapsan pat diye banlar. O yüzden ben GTA 6'nın fragmanlarını falan hiç kullanmam. Hep oyun içi görüntülerini kullanırım. Çünkü Rockstar o konuda gerçekten nalet bir firma yani. Activision da aynı şekilde Call of Duty fragmanı koyduğun gibi çak çakıyor hemen. Ancak bu tarz spekülasyona açık bir video için yayından kaldıracak mı, kaldırmayacak mı?
Ha anladım. ATNG. Eyvallah.
Bu görüntülerin kendine ait olduğunu kabul edecek mi? YouTube'a bu görüntüler benim oyunuma aittir, bunları yayından kaldırın gibi bir telkinde bulunacak mı? Ay bunu merak ediyorum. <laughs> Bundan sonraki süreçte Rockstar'ın yapabileceği şeylerden bir tanesi önümüzdeki günlerde oyunun resmi bir fragmanını yayınlamak.
Ki dedi değil mi? Görüntüler doğrudur dedi.
Eğer öyle planları varsa yakın tarihte fragmanı yayınlamakla alakalı onu belki biraz öne çekip hani en azından oyunun son halini göstermek gibi planları olabilir. Açıkçası oyunun kaynak kodlarının sızmış olması büyük bir tehlike olduğuna işaret. Fakat yayınlanan görüntülerin sızmasının ben Rockstar'ın planlarını çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Pazarlama açısından bazı şeyleri değiştirmeleri gerekecektir elbette.
Bence de.
Fakat bugün GTA 6 çıkıp dese ki ben resmi olarak duyuruyorum kendimi kardeşim dese herkes gene GTA 6'nın resmi şeyine odaklanır. Çünkü eminim ki o dönemden bu döneme oyun ciddi değişiklikler geçirmiştir. Çünkü yayınladıkları şeyler ham. Yani bu çok belli, ham görüntüler. Tek korkum bu kodların çalınması muhabbetinin ertelenmeye yol açıyor olması. Onu da göreceğiz. Sadece bir update yapayım istedim. Neden kanalda video yok sorusunun cevabı olsun diye. Hani eğer gelmişseniz GTA 6 ile alakalı bir şey görmüşseniz bu videoyu hazırladım. Çünkü daha önce video vardı ama şu an niye yok diye merak ediyorsanız eğer sebebi bu. GTA 6 muhabbetlerini Rockstar uçuruyor. Şimdi biraz daha baktım, araştırdım. Rockstar gerçekten de başlamış yani videoları kaldırtmaya. Güvenilir haber siteleri bu yönde haberler yapmaya başladı. Ben hala resmi olarak kendi ellerimle görmedim ama demek ki %100 olarak doğrulanmış oldu. O gördüğümüz görüntüler GTA 6'ya aitmiş arkadaşlar. Yani bu tabii final ürününe dair bir şey söylemez hala da ama en azından GTA 6 sızdı.
Canasa eyvallah.
Ya bu oyun tarihinin en büyük sızıntısı. Rockstar kadar ketum, içeriden bilgi sızdırmayan, en ufak bir şey bile çıkartmayan bir firma yani oyun tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir sızıntıyla karşı karşıya
Yani bir noktada önceden Enis'in bir videosunu hatırlıyorum. Hani Rockstar'ın ofisinde Ne kadar işte mobbing döndüğü, ne kadar çok çalıştırıldıkları ile ilgili böyle yorumlar vardı ya. Bir tanesinin kafası atmıştır belki, belli olmaz.
Kaldı. Buna nasıl reaksiyon verecekler, o da ilerleyen günlerde göreceğimiz bir şey olacak.
Kendini sızdırmaz ya.
Tüm bu olay biraz da derleyip toparlayıp sonuca bağlayınca bununla alakalı bir genel video yaparız ama şimdilik GTA 6 videosuna dair bir gündemimiz kalmadı artık.
Ha, Hex'e bilmiyorum.
Yani gören gördü, görmeyen de birkaç saat sonra bir daha göremeyecek gibi geliyor.
Tamam bakayım.
Ya da internetin derinliklerine gömülecek gibi geliyor. Böyle. Görüşürüz. Haber edeyim, update edeyim dedim.
Merak ettim bakayım.